Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Among Us'ta video çekmiştim part 1 diye. Onda mesela fark etmediğim detayları göstereceğim. Arkadaşlar, bu da part 1 gelecek. Onu izlemeye geçerse part 2'si gelecektir bilginize. Arkadaşlar, gördüğünüz Among Us'ta fark etmediğim şeyleri, yani fark etmediğim, mesela katil birini öldürmüş diye fark etmedim. O öyle şeyleri göstereceğim. Haydi videoya geçelim. Arkadaşlar da burada gördüğünüz, ben bildiğim halde burada hile var arkadaşlar. Bunu da size göstermek istedim. Burada da hile var. Bunu fark ettim. Hadi diğerine geçelim. Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi burada da tabii ki de görmüyorum Among Us'ta. Ve video böyle devam ediyorum görmeden. Görseydim raporlardım. Bunu da size göstermek istedim. Gördüm mü görmedim şeyleri gösterdim. Arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.